Şimdi esasında hocam, İpek hocam, şimdi ben sizin şöyle bir <laughs> bayanlara öncelik, pozitif ayrımcılık var bizde her zaman. <laughs> Göbeklitepe'nin Gizemi isimli şahane bir eser aslında bu. Göbekli Tepe'yi merak edenler, kafalarındaki soru işaretleri gidermek adına veya belki yine kafalarında bir dolu soru <laughs> edinmek adına sizin eserinize başvurabilirler. Ben bu şekilde tanıtmış olayım. Bir de bugün konuşacağımız konuyla alakalı sizin Yağma Yağmur Doğma Güneş Kudüs Düştü. Aslında hani olumsuz bir örnek ama esasında Kudüs'ün düşmesiyle birlikte sonra Selahaddin Eyyubi ile tekrar Müslüman coğrafyası olarak devam edecek varlığına Kudüs. Ancak bu eserde siz aslında Eleanor'la birlikte başlıyorsunuz. Bugün de programımız içerisinde bize Eleanor'u anlatacaksınız. Fakat yine Kudüs'ü 1. Haçlı Seferi'ni anlamak, konuya vakıf olmak, muhteviyatına inmek isteyen izleyicilerimizin de bence başvurması gereken yegane eserlerden bir tanesi diye daha inşallah eserlerinizi de bekliyoruz. Yine programımızda konuşmak üzere.
Evet, yani şimdi Kudüs düştü de biliyorsunuz, yani hani ben böyle okunabilir, rahat okunabilir bir tarih yazmak istedim. Çünkü tarihi hani okumaktan biraz imtina ediyoruz ya, zorlanıyoruz daha doğrusu. Kolay okunur bir tarih kitabı olsun istedim ve Birinci Haçlı Seferi'ndeki yaptığımız hataları bir görelim istedim. Birlik olamamamızı görelim istedim. O nedenle ama Eleanor'la başladığım doğrudur. Yani hani İkinci Haçlı Seferi'nin başındaki Eleanor'la başladığım doğrudur.
Bu kitaptan <laughs> bahsediyoruz.
Evet, o kitapta. Şimdi bizim Erhan Hocam'la da buluşmamız aslında Eleanor sayesinde oldu. Çünkü Eleanor'un yazan herhalde iki kişiyiz
İki kişiyiz.
Türkiye'de değil mi?
Türkiye.
İki kişisiniz.
Yani biz öyle biliyoruz daha doğrusu.
Türkiye'de.
Başka denk gelmedik. İki kişiyiz. Yani ikimiz de romanımızın, yani kitabımızın daha doğrusu, roman diyemem ben buna, bir tarih kitabı ama Erhan Hocam'ınki roman.
Benim roman.
Hani ikimiz de Eleanor'dan enstantaneler almışız. Neler olup bittiğini anlatmışız aslında. Bu da etkilendiğimizi gösteriyor Eleanor tiplemesinden. İsterseniz ben biraz giriş yapayım ki benim
Çok memnun olurum.
Evet.
Zaten
kitabımda nasıl yer aldığıyla ilgili.
evet.
Şöyle, ben hani seminerler veriyorum, zaman zaman anlatıyorum, işte YouTube'a çekimler yapıyorum filan. Antakya ile ilgili konuları araştırırken Eleanor karşıma çıktı. Şimdi biraz sonra detayıyla konuşacağız onun Antakya ziyaretinden. Ondan sonra ben Eleanor'un üstüne gittim. Ve çok muhteşem bir kadın olduğunu gördüm. Birazcık da tarihin ona haksızlık yaptığını da düşünüyorum. Böyle onun iyi yönlerinden çok hafifçe böyle kadınsı yönlerini ön plana çıkaran bir tarih yazılmış onunla ilgili olarak.
Evlilikleriyle alakalı değil mi?
Evlilikleriyle alakalı, genel yaşantısıyla alakalı böyle bir rahat bir kadın pozisyonu verilmiş.
<laughs> Evet.
Fakat bambaşka bir tipleme aslında. Evet, Bazı yönleri var ama müthiş bir kadın. Biraz onun özelliklerinden bahsetmek gerekiyor. Onun için ben 2. Haçlı Seferi'nin en başındaki Eleanor'la kitabıma başlamıştım ve sonra devam etmiştim. Yavaş yavaş işte böyle bir girizgahla konumuza devam edelim isterseniz.
Ne iyi ettiniz? Çünkü aslında tarihçiler olarak tabii ki her şeye insanoğlu sadece bazen üniversitede aldığı derslerden yahut sonrasında yapmış olduğu araştırmalardan bazı isimlere rastlıyoruz. Fakat hem o gün belki o konuda çalışmadığımız, belki onun hakkında uzmanlaşmak istemediğimizden dolayı tarih sahnesindeki isimler sadece hatıramızda kalıyor. Ancak hayatına dair, muhteviyatına dair çok da derinliklere inemiyoruz. Eleanor da aslında tarihçiler nazarında bu isimlerden bir tanesi. Belki Haçlı Seferleri çalışanlar, Orta Çağ çalışanlar Eleanor'u biliyor. Ancak Avrupa tarihine yön veren, özellikle Haçlı Seferlerine katılmış olarak Antakya'ya kadar gelen Eleanor Türkiye'de çok tanınmıyor. Bu yüzden de söylemiş olduğum gibi belki Türk televizyonlarında ilk defa böyle bir program yapıyoruz. Eleanor'un konuşulduğu bir program. O yüzden Erhan Hocam, biz tabii hanımefendilerle başladık programımıza. Ancak <laughs> sizin de çok kıymetli <clears throat> eserleriniz var.
Rica ederim.
Ülkede satış rekorları kıran eserleriniz var. Biz yeni eserlerinizi bekliyoruz. Zaten sizi herkes bilip tanıyor. Eserlerinizde hemen herkes ulaşabildiği, okuduğu eserler. O yüzden hem kaleminize sağlık hem de biz yeni eserlerinizi de sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir solukta okumak için bekliyoruz inşallah.
Çok sağ ol.
Şimdi size şunu sorayım. Tabii İpek Hocam Eleanor'la kitabına başladı. Ancak Eleanor'un biz biraz çocukluğuna insek. Hani vardır ya psikiyatristler <laughs> kişiyi anlamak için çocukluğuna inerler.
Evet.
Tanımak anlamında. Benim hatırımda kalan çok iyi at binmesi, efendim çok iyi dersler alması, iyi bir hanımefendi olması gibi özellikleri hatırımda kalmış ama Eleanor kimin kızıdır, nasıl bir hayatı gözlerini açtı ve nasıl bir eğitim aldı diye sorsam size.
Ya şimdi <clears throat> tabii o dönemin Fransa'sını çok iyi bilmek lazım. Şimdi biz Fransa, Fransa diyoruz tabii ama Orta Çağ'da Fransa derebeylikler var, işte bölgeler var ve kral, yani merkezi hakimiyet daha düşük. Ve Akitanya bölgesinden çıkıyor Eleonora.
Hı hı.
Zaten Aliénor d'Aquitaine diye geçiyor adı. Akitanya bölgesi Fransa'nın diğer bölgelerinden Champagne hariç çok daha farklı bir bölge. Yani kilisenin baskısı daha az, eski pagan kültürü daha fazla yaşıyor ve sanata daha çok kıymet veriliyor.
Hı hı.
Şimdi Akitanya Dükalığı'nda Eleanor'un dedesine bakarsak çok ünlü bir isim. Guillaume d'Aquitaine diye çok çok ünlü bir isim. Bir trubadur. Trubadur kim? Trubadur Orta Çağ'da özellikle Fransa'nın güneyinde şato şato dolaşan gezici ozanlar.
Bu ozanlar dolaşıyor şarkı söyleyerek. Evet, Dükalık'ta adam dedesi bir trubadur.
Hmm.
Şiirler yazıyor. O zaman <clears throat> işte saray aşkları, soylu aşklar var. Trubadurlar din dışı şarkılar söylüyor. İşte bahar geldi, baharın güzelliğiyle birlikte herkesin kalbinde bir sevinç oldu. Genç kızlar ve genç erkekler de dışarıda oynaşıyor gibi bir şeyler.
Hafif paganvari değil mi?
Paganvari. Hatta bazı şatolardan şatolara Hristiyanlar ama pagan kültürleri evet
Ama Hristiyan değil mi bunlar? Ama paganvari inanışları ve tarzları devam ediyor.
Batınilik devam ediyor yani.
devam ediyor.
Bir batıni orada da var.
Hı hı.
Evet.
Hristiyanlıkta da bir batınilik var.
Hı.
Hatta şatodan şatoya dolaşıyor bu adam. Hani tam söylemeyeyim sözleri ama duydunuz mu? Senyörün karısı kaçmış. Ha ha ha. Ama kime kaçmış? Ha. Böyle şarkılar söylüyorlar şimdi. Tabii
Operaların şeyi gibi, anneannesi <laughs>
Öyle.
evet.
<laughs> Evet.
falan gibi düşünün yani.
Tabii Trubadur şarkıları şu an tabii çok büyük yapımcılar var işte Naxoslar, Armonia Mundiler falan.
Hı hı.
Dolaşıp bütün manastırlardan, oradan buradan eski yazmalardan bu Trubadur şarkılarını derliyorlar. İşte böyle şarkılar söyleyen bir ortamda yetişiyor. Eğlenceler yapılıyor. Baharda eğlenceler böyle bir ortamda yetişmiş. Çok rahat yetişmiş bir kız.
Hı hı.
Ve babası özellikle ona çok iyi bir eğitim aldırmış. Şimdi eğitim dediğimiz zaman o dönemin tabii kadınların aldığı bir takım eğitim var. Hani dikiş dikmeyi, yemek yapmayı, özellikle dikiş çok önemli. O tür şeyleri öğreniyorlar. Yani el becerilerini geliştirecek.
Hı hı.
Ama bunun yanında Eleonora ya da Alienor farklı olarak
Hangisi daha doğru? Biz Eleanor diyoruz ama Alienor.
Eleanor.
Eleanor evet yerleşmiş isim ama biri ona hitap ederken Alienor diye hitap ediyordu.
Eleanor bilinen ismi.
Yani kendi döneminde, kendi dünyasında Alienor.
Evet mesela oğlu Richard, Aslan Yürekli Richard diyoruz.
Tamam. Hı hı.
Ama hiçbir zaman adama Richard diyen olmadı.
Richard.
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 Ailesi de kendi de Richard diye hitap ediyordu. Ne olmuş? Latince öğrenmiş işte. Yani bir kadına göre biraz daha sıra dışı. Ancak kadınlar Latince öğrenmeye 16-17. Yüzyılda başlıyor.
Hı hı.
Mesela Madame de Sévigné'ler, şunlar bunlar. Ama işte Latince öğrenmiş, güzel sanatlar öğrenmiş, eski kitapları okuyor. Gayet güzel dans biliyor, müzik biliyor. Böyle yetişmiş biri.
Hı.
O yüzden hani biraz kilisenin dikkatini çeken bir kadın. Her hareketiyle.
Neden kilisenin dikkatini çekiyor?
Çünkü kilise ne istiyor?
Aykırı tavırları mı var?
Evet.
Sabah Matitudine işte duasına gitsin.
Hı hı.
Akşam Vesperyum duasına gitsin.
Hı hı.
İşte devamlı bir İncil okusun ya şey yapsın. Kilisenin beklediği böyle bir soylu kadın imajı.
Hı hı.
Bu tam tersi. O şarkılar, türküler Böyle
Çok rahat.
Rahat bir hayatı
Yalnız
gidiyor rahat bir hayat.
var.
ben dedenin başka bir özelliklerinden de biraz bahsedeyim mi?
Aa tabii.
Yani ilk yetiştiği zamanda.
Lütfen hocam.
Şimdi şöyle, çok önemli bir aileden geliyor Eleanor. Yani Akitanya Fransa'nın en büyük coğrafyası, en güzel coğrafyası
Ve en güzel coğrafyası diyelim, en yeşil.
Yani bugün bildiğimiz Fransa sınırları mı?
ve çok güzel.
Güney Fransa.
Fransa'nın sınırları ve bu denize yakın olan bölüm, okyanusa yakın olan bölümde hava da böyle bizim Adana, Mersin falan gibi, yani hani böyle bir yumuşak güzel bir hava var.
Güney Fransa.
Hani o kadar üşümüyor. Paris daha içeride olduğu için inanılmaz soğuk. Şimdi böyle bir ortam.
Ya işte Fransa'nın Adanalısı öyle düşün.
Ha, Fransa'nın Adanalısı yani. Akitanya düşesi öyle bir şey. <laughs> Ben tabii Adanalılara birazcık hani Osmaniyeliyim ya, birazcık şeyi
Hatta işte evet Adanalısı
Deniz
geçireceğim yani, biraz torpil yapacağım.
işte. Evet.
Şimdi şöyle, onun dedesi biraz önce bahsettiğim 9.
Guillaume d'Aquitaine.
Guillaume inanılmaz zengin bir adam ve otorite, bir otorite ve bir aile 900'lerden itibaren işte bu Fransa'da, Doğu Fransa'da mesela bir araziyi bağışlıyor şeylere, oradaki tarikata diyelim. Onlar manastır hazırlıyorlar ve bu manastırdan yetişiyor sonraki papalar, rahipler, pederler. Ve öyle bir şey ki daha sonra, bunu niye söylüyorum? Haçlı Seferleri ilgi alanımda ya, Haçlı Seferlerinin böyle özellikle nokta atışı ilgilenen bu Urbanus dahil olmak üzere, bu Altın Papa dahil olmak üzere hepsi orayla bağlantılı. Cluny tarikatı kuruluyor ve hepsi orayla bağlantılı. Yani bu aile daha sonrasında da dededen sonra da babası işte 10. William değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet.
10. William da aynı şekilde etkinler. Evet, trubadorlukları da var. Hani böyle bir saray aşkları hikayelerini de seviyorlar. Böyle bir rahat bir hayatları var yani orada.
Yaşlılığında daha çok onu anlatırız.
Yaşlılığında daha da fena.
Tabii.
Bu işte hem dede hem baba bu tarz insanlar. Yani biraz yavaş yavaş hani büyütelim. William'la ilgili anlatacak şeyler daha fazla var babasıyla ilgili. İşte bu ortamda büyüyor aslında. Bunlar üç kardeşler. Bir tane erkek kardeş var, iki tane de kız kardeş var. Bu erkek kardeş anneyle beraber çok erken ölüyorlar bunlar. Erken öldükleri için iki kız kalıyorlar. Şimdi Petronella ile ilgili bilmiyorum Erhan Hocam ne düşünüyor? Yani sonrasında ben onunla ilgili çok kayda rastlamıyorum. Hani öldü mü?
Kardeşi mi?
Evet, kız kardeşi.
Kardeş.
Evet evet.
Öldü mü yoksa devam mı ediyor bilmiyorum. Hani daha çok Eleanor'dan doğru biliyorum. Yani o yaşantıları, o hani dedenin muhteşem bir Poitiers'ta bir sarayı var. Ve bunlar orada doğuyorlar ve müthiş bahçelerin içerisinde doğuyorlar. Ve dediğim gibi hani müthiş de bir ortamda yetiştiği için hem baba ve dede buna hem şiir sevgisini veriyor, işte bu Latinceler, işte benzeri bütün bu aritmetiği falan da biliyor, felsefeyi de biliyor. Ve annesi de şeye düşkün. İşte bu dediği gibi dikiş, takış, ev işlerini öğrenmesi gerektiğini düşünüyor ve bu şekilde etkiliyorlar Eleanora'yı. Çok güzel yetişen bir kız. Tamamdır. Ben hani biraz evveliyata gitmek istemiştim.
Evet.